Merhaba sevgili dostlar. Hepiniz kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bu akümüz kaliteli bir akü. Tamamen davullanmış, gördüğünüz gibi şişmiş arkadaşlar. Her kısmından, her hücreden şişkinlikler olmuş. Sebebini soracak olursanız da bu akü birbirine seri bağlı akü. Yoğun voltaja maruz kalmış. Ne demek oluyor peki bu? Seri bağlantılarda normalinin daha üstünde bir voltajla şarj edildiği için veyahut bunlardan bir tanesi arızalandıysa diğerlerine de yüksek voltajı taşıdığı için aküler bu şekilde şişmiş. Bundan ötürü arkadaşlar benim size tavsiyem akülerinizi gözünüzle görebileceğiniz bir yerde olsun. Kapalı bir kutudaydı bu. Kapalı kutuda olduğu için de gözle görülmediğinden dolayı ara ara da ölçüm yapılamadığı için ki ara ara voltmetre ile birbirine paralel olan aküleri ölçmekte her zaman fayda var. Ölçülemediğinden dolayı akü bu şekilde şişmiş. Dediğim gibi arkadaşlar sizler de akülerinize önem gösterin. Bu tabi patlamamış. Yanmaz da patlamaz da arkadaşlar düşük amperle şarj edildiği için. Ama böyle akülerinizden olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.